Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afraa Saraçoğlu'nun arkadaşının düğününden muhteşem karelerini getirdim. Afraa Saraçoğlu'nun en yakın arkadaşlarından muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Birlikte eğlenceli vakit geçirerek düğünden muhteşem ve eğlenceli kareler paylaşan güzel oyuncumuz Afraa Saraçoğlu'nun arkadaşlarıyla birlikte muhteşem karelerini sizler için sunuyorum. Güzeller güzel oyuncumuz Afraa Saraçoğlu'nun en yakın arkadaşlarından muhteşem kareleri sizler için sunmaya devam edeceğim. Düğünde birbirleriyle eğlenceli vakit geçirerek muhteşem kareler paylaştılar. Güzeller güzel oyuncumuz Afraa Saraçoğlu'nun yeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.